Merhaba değerli birinci sınıf öğrencileri. Bugünkü dersimiz sayfa doksan dörtte, konumuzun adı suçul çevre. Gələk buranı oxuyağın. Bu derste aşağıdakileri öğreneceğim. Suçul çevre doğal çevre türüdür. Suçul çevre çeşitlidir. Eydi. Gələk indi diğer sayfaya. Burada varımızdı kelimeler, suçul ortam. Bunu e, defterde yazın. Bu defterde bulunsun. Kelimeler, suçul ortam. Burada gələk baxaq suçul ortam nədir? Biz hani geçen dərs aldıq karasal çevre. E, bildik də karasal e, çevre yani yeryüzü anlamına gəlir. Karasal çevre üzerinde çeşitli hayvanlar yaşar, çeşitli bitkiler yaşar. İndi bugünkü konumuz suçul çevredir. Gələk baxaq suçul çevrədə e, hayvan yaşar, yaşamaz, bitki var, yox. Sular e, hepsi tatlıdır, yəni hepsi tuzludur. Bunları tek tek ele alarıq. Bilərik nədir, nə deyil. Buradadır yeryüzünde bulunan her yerde su ve canlı olmayan varlıklar vardır. Burada canlı varlıklar yaşar. Bu ortama da ya da çevreye suçul ortam ya da suçul çevre denir. Yani suya, suda yaşanana, yaşanan hayvanlara, bitkilere, su olan yere ne diyeriz? Ya suçul çevre ya da suçul ortam. Eydi. Suda hangi hayvanlar yaşar? Balık yaşar, köpek balığı yaşar, balina yaşar, yunus balığı yaşar. Bunlar hepsi suda yaşarlar. Eydi. Ve bitki oğlu suda hə oğlu. Çünkü küçük balıklar bitkilerle beslenir. Bakın bu da burada resimde varımızdı bitki. Küçük balıklar neyle beslenir? Bitkilerle beslenir. Ve büyük balıklar ne yerler? Küçük balıkları yerler. Tamam. Gələk indi diğer sayfaya. Oxuyağın. Deyir, suçul çevre yeryüzünün çoğunu kaplar. Yani e, küre ardiyaya baktığımız zaman baxanda baxarıq e, karasal çevre daha fazladır yoksa suçul çevre? Suçul çevre daha fazladır karasal çevreden. Çoğu tuzlu sudur. Suların çoğu tuzludur. Bazıları ise tatlıdır. Suların çoğu nədir? Tuzludur. Bazıları tatlıdır. Mesela okyanuslar, denizler ve göller, göllerin suları tuzludur. Bu sulara tuzlu suçul çevre denir. Bunların suları nədir? Tuzludur. O zaman bunlara ne deyilir? Suçul, suçul çevre deyilir. Eydi. Nehir, göletlerin suları tuzlu değildir.
Tuzlu değildir, tatlıdır bunlar. O zaman bu sulara tatlı suçul çevre denir. Eydi. Gələk burada baxaq, resim varımızdır. Resmin altında yazıb Dicle Nehri tatlı suçul çevredir. Dicle Nehri nədir? Tatlı suçul çevredir. Bu bir soru gelebilir siz üçün sınavda. Mesela soruram sizden, deyərəm Dicle Nehrin suyu tatlıdır yəni tuzludur? Deyərsiniz tatlıdır. Eydi. Diğer resimde de varımızda deniz resmidir. Altında yazıb bizimki deniz tuzlu suçul çevredir. Deniz nədir? Tuzlu suçul çevredir. O zaman mən sizdən soru sorsam desəm denizin suyu tatlıdır yəni tuzludur? Deyərsiniz tuzludur. Evet değerli öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek dersle görüşmek üzere inşallah.